Evet, çiftlikteyiz. Bozo Murat kardeşimin çiftliği. Bunlar güzel dişiler. Bu zaten tam klasman. Gel buraya. Gel buraya.
Ulu Bey. Hadi gidiyoruz.
Ulu Bey.
Kaç bakayım.
Ulu Bey.
Hadi gidiyoruz.
Gel gel gel. Ulu Bey bu bak. Bu meşhur. Aksaray'ın tam birebir malaklısı yani. Birebir.
Orijinal Malaklı abi.
Orijinal yani. Yok. Hiçbir yamukluk, eksiklik.
Onun Malatya'da birinciliği var abi. Ulu Bey'in zaten.
O da Ulu Bey zaten birinci zaten Malaklılarda.
15 ay.
Bu da güzel bir dişi. Kalın. Çok güzel bir dişi. Harika.
O George soyu abi.
George soyundan bu. Bu zaten 10 numara bir şey.
O da dişi.
Klas. Bu da
Boksörün yeğeni kardeşinin abi. O 12 aylık dişi.
12 aylık dişimiz. O kuzuma benim kuzuma. Ya bunlar aşk ya. Şu anda çok kişi bu videoyu seyredince beni kıskanacak. Arkadaşlar hoppa hoppa. Bu da çok güzel.
11 aylık abi.
Maskeli.
Yavru.
Yavru da bakın.
11 aylık ama hepsinden büyük o şu an.
Yavruyu görün yavruyu. Bu zaten beyaz süt. Süt.
O da genç dişimiz abi.
Ha, bu da dişi. O kuzuma benim. O kuzuma benim. Bunlar zaten birbirine husumeti var. Bak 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 bak. Ne oldu kuzuma? Ne oldu kuzuma? Aslanım benim.
Senin damat abi.
Bu benim damat. Bu özellikle damat. <laughs> Damat damat ne oldu? Güzelliğe bak. Ah. Ah. Bana da evet. Bu zaten boksör. Hoppa. Şampiyonlar Ligi, şampiyonlar. Şampiyonlar Ligi. Aslan, aslan. Hey maşallah be. Hey maşallah. Sağ ol ya, yorduk seni ya.
Evet.
Vallahi.